Hayalinizin merkezi Home Extra'dayız ve yanımızda Senahat Hanım var. Merhabalar Senahat Hanım.
Merhabalar Seçil Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz Senahat Hanım. Homextra olarak müşteri memnuniyeti için ne gibi bir hizmet sunuyorsunuz?
Ee, Seçil Hanım, biz Homextra ailesi olarak biliyorsunuz birçok alanda hizmeti sunuyoruz ve genelde müşterimiz de bu durumdan çok memnun. Bugün mutfak bölümünden seslenmek istiyorum. Mutfak bölümünde en çok müşterilerin hoşuna gidecek bir hizmetimiz var bizim. İster buraya, ister evlerinde oturdukları yerden de hizmet alabiliyorlar bizden. Online sistemimizden mutfak planlama ve tasarlama kısmımız var. Oradan sadece bir link var. Oraya tıklayaraktan bizim burada çalışan arkadaşlardan biriyle irtibata geçip ve oradan online hizmetini başlatmış oluyoruz.
Çok güzel Senahat Hanım. Peki Senahat Hanım, mobilyalarınızın tasarım özellikleri nelerdir? Hangi stili yansıtıyorsunuz? Garanti süresi, özel ölçüler yapıyor musunuz? Kısa bilgiler alabilir miyiz sizlerden?
Ee, Seçil Hanım, bizim burada özellikle yansıttığımız stil ilk başta müşterinin kendi stilidir. Müşteri buraya geldiği zaman kendi istek ve talep, talepleri doğrultusunda onların seveceği şekilde stiller sunuyoruz. Ve bu stilleri sunarken de zaten çalıştığımız büyük firma, mobilya firması bize bu konuda renk, seçenek ve tasarım olarak da ister daha eski tarzı, ister daha modern, ister vintage, nasıl istiyorsanız o şekilde imkanlar sunuyor. Bunu da müşterinin kendi zevkiyle birleştirerek onların istediği şekilde bir mutfak tasarımı ortaya çıkıyor. Bununla birlikte garanti kapsamı tabii ki iki yıl boyunca garanti kapsamında bütün ürünlerimiz. Bunun yanı sıra özellikle beyaz eşyalarda bütün markalarla çalışıyoruz. Bütün büyük dev markalarla Bosch, Siemens, e, Samsung, aklınıza gelebilecek bütün markalar. Bunların içinde hepsine beş yıl garanti veriyoruz. E, bununla birlikte de, e, ekstra sunduğumuz ayrı bir hizmet ve müşterilerin gerçekten hayatını kolaylaştıracak şey. Müşteri sadece anahtarını teslim ediyor ve bize bir gün müsaade ediyorlar. Bir gün sonra hayallerindeki ve kendi kafalarında tasarladıkları mutfağa kavuşmuş oluyorlar.
Senahat Hanım, özel ölçüler yapıyor musunuz diye sormuştum. Bu sadece mutfak için mi geçerli?
Ee, tabii ki hayır Seçil Hanım. Biz sadece mutfak bölümü için özel ölçü yapmıyoruz. Evin bütün bölümleri için özel tasarım yapabiliyoruz. Özellikle mutfak, giriş dolapları, yatak odaları ya da dolap yapılabilecek bütün alanları istedikleri şekilde, istedikleri stilde buraya gelip tasarlama imkanına sahipler.
Çok güzel Senahat Hanım, çok güzel açıklamalar yaptınız. Peki indirimler var mı? Ondan bahsedebilir miyiz?
Ee, Seçil Hanım, şu an sıfır faiz kampanyamız başladı. Ee, bütün müşterilerimiz için, bütün ürünlerimiz için, aklınıza gelebilecek mağazamızda gördüğünüz her şey için otuz altı aya kadar taksitlendirme imkanı sunuyoruz. Buraya sadece gelip bizimle iletişime geçmeleri yeterli.
Çok teşekkürler Senahat Hanım bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim Seçil Hanım.
Evet değerli izleyicilerimiz, siz de hayalinizdeki eve, hayalinizdeki mutfağa, hayalinizdeki banyoya kavuşmak istiyorsanız herkesi Rotenhofgasse altmış iki numara Home Extra'ya bekliyoruz ve yayınımız Kalitenin Merkezi Home Extra'dan devam ediyor.